Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Şöyle güzel bir kırlangıç indirdik. Maşallah. Kuşa bakın arkadaşlar. Bir dakika dur Aras, sakin ol. Evet, muazzam bir tane mavi kırlangıç değil mi Aras?
Mavi kırlangıç.
Vallahi kuşa baksana. Gel Aras, bir panikletmeyelim de dur.
Arkada da baba geçtim.
Evet, Aras Baba yine iş başında. Aras Baba nerede çektin Aras Baba?
Kuş çok aç arkadaşlar. Arkadaşlar kuşu bu taraflardan çektim. Bayağı bir.
Evet, çektin değil mi? Aras bu kuş, bu kuş. Evet, evet arkadaşlar, kuşu görüyorsunuz. Aras Baba'ya dedim sakin bırak. Kendi halinde bırak.
Evet arkadaşlar.
Aras Baba iş başına geçsin. Güzelce arkalasın onu.
Çok aç belli. Yeme de geliyor.
<clears throat> Evet Aras Baba. Evet Aras Baba iş başında. Aras Baba dikkatli ol oğlum. Aynen öyle, üstüne yem at. Yem at üstüne güzel güzel sakin, kendini düşürmeden. Kendini düşürmeden Aras Baba dikkat et. Evet arkadaşlar, Aras'ı yetiştiriyoruz. Yeni yeni bu işleri baba artık bana bırak diyor. Ben halledeceğim diyor artık. Karışmıyorum artık. Kendi haline bırakıyorum. Evet. Oğlum ben olsaydım var ya şimdi ona 50 defa yakalamıştım ha. 50 defa riske girmiyorsun tabi. Girme riske. Evet beyler, Aras'ı görüyorsunuz. Tam köşeye sıkıştırmış kuşu. İnanılmaz şekilde. Oğlum atla üstüne işte, atla atla. Bak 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 bak, yemim bitti. Dur dur dur, ben atayım yem, dur. Var mı yemi? Tamam, kuşları al oraya. Heh. Heh. Tamam. Devam ki. Of. Oh, kendini de sakat etti Aras Baba. <laughs> Helal olsun lan, aferin oğluma.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşun üstüne atladım.
Oğlum kendini dizini sakat edecektir ya. O nasıl atlayıştı lan Aras?
Şu anda da arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kırlangıcı yakaladım.
He? Dişi mi erkek mi Aras? İsim markalı mı?
Erkek, ayağında isim markası yok. Güzel bir kırlangıç, palamut gibi.
Göster de biraz görelim babacığım. Gören bir fotoğrafını alalım kuşun ya. Erkek değil mi Aras?
Evet arkadaşlar ama kuş çok dışarıda madar olmuş.
He. Ne olmuş? Oo, bakayım bir ben de bir bakayım.
3-4 gündür dışarıda.
Ben de bir bakayım.
Bak elleyebilirsin, kemikleri eline geliyor.
Of of, kuş baya baya bir kemikleşmiş arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Demek ki baya bir dolaşmış Aras Baba he? <clears throat> Çatal kuyrukta güzel erkek.
Çatal kuyruk arkadaşlar. Bir kuyruğunu da sayalım arkadaşlar.
Bu kuşu ne yaparsın Aras? Besler misin? Hediye mi edersin? Bunu bir arkadaşımıza hediye edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
He? He? Dün bunu bir arkadaşımıza hediye edelim.
Arkadaşlarımıza bir tane arkadaşımıza hediye edeceğiz. Ben bu kuşu Şenol
Çok seviyordu. He?
abiye yakıştırıyorum. O beslesin.
Şenol abine mi yakıştırıyorsun?
Aynen öyle arkadaşlar.
Şenol abi ki kaçmıştı diyorsun. Bunu da Şenol abiye mi vereyim diyorsun?
Aynen arkadaşlar.
He?
Şenol abinin de dün böyle bir kuşu kaçmıştı. Şimdi bunu ona hediye edeceğiz arkadaşlar.
Şenol abine hediye et lan Aras.
Aynen öyle arkadaşlar.
He?
Gördüğünüz gibi.
Halil abine de Şenol abine de hediyemiz olsun.
1, 2.
Boş bırak.
Çaki abiye de hediyemdir bu arada.
He? Çakiye mi?
Evet abi. Ona da hediyem.
Çaki abin tehlikeli oğlum. Çaki abin diyor ki ben 5-6 tane istiyorum.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Dönüşlü kuş istiyorum diyor.
14 kuyruk arkadaşlar.
14 kuyruk mu?
Aynen öyle arkadaşlar.
He, Veysel amcan ne yakalıyor? Karga yakalıyor. Aras Baba da
Vallahi Veysel amca bunun dönüşünü görmedik ama belki döner.
fena değil mi? Ama kostüm var Aras.
Aynen arkadaşlar, kuş palamut gibi böyle.
He? Palamut gibi maşallah ama zayıf.
Gerçekten ele sığmıyor.
Bitmiş değil mi Aras? He?
Kuş bitmiş dışarıda, kol gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama kuş dışarıda bitmiş.
Kol gibi değil mi? Evet.
Gördüğünüz gibi.
Kuş bitmiş evet beyler. Kuş gerçekten.
Bu arada arkadaşlar 650 abone falan olmuşuz. Size buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Aras Baba işi büyüttü, aileyi büyüttü maşallah.
100 0 abonelerden bu sayıya geldik arkadaşlar.
Bir seviyeye geldi Aras Baba. Geliyor geliyor, seviye seviye büyüyor, yükseliyor inşallah.
Gördüğünüz gibi böyle güzel bir mavi baş.
Görüntülemeler de biraz fazla olsa Aras Baba daha güzel olacak yani.
Aynen öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırlangıcımızı indirdik. Şimdi Şenol abiye de hediye ederiz. Beslesinler arkadaşlar.
Yani abi sürpriz yapacaksın ya.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Aras onu gömüye mahzene atarsın inşallah.
Atacağız arkadaşlar.
He?
Hemen şöyle aşağıda atayım.
Onu mahzene at, Şenol abine hediye et. Yoksa onu kanadını çekip bantlayacaktı onu. Ya da kanadını çekerdik. Bantlardık onu değil mi Aras Baba?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi depoma atıyorum.
Evet, Aras Baba deposunu atıyor. Aras Baba bu arada bir Mardin'de rahatsızlanmış arkadaşlar.
Dur dur dur, ayna kırıklar hepsi dışarı çıkmış.
Evet, bir şey olmaz, tamam. Bir şey olmaz.
Baksana bunlara. Evet arkadaşlar, burası da benim depom.
Aras'ın deposu burası arkadaşlar. Görüyorsunuz belki.
Gördüğünüz gibi bir sürü kuş var.
Evet, depoyu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Aras Baba'nın mahzen deposu. Karabaşları, dolapçıları, Mardinleri.
Kapat bak.
Aras bunlar yıkanıyorlar mı?
Yıkanmıyor.
Yıkanmak için geliyor. O kovayı getir. Evet, Aras Baba'nın salmadaki kuşları da salmada yıkanmaya çalışıyorlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ayna kuyrukları dışarı çıkmış.
Aras Baba son bir şeyler de sen Veysel amcana ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Veysel amcana.
Veysel amca, gördüğünüz gibi güzel bir kaçak yakaladık.
Kostümün kralını ben yakalarım diyorsun değil mi? Evet Aras. Aras Baba aşağı yakalanana kadar az kalsın aşağı uçuyordu. Allah razı olsun da.
Aynen arkadaşlar, risk altına girdik.
Ama yine iş yaptı yani. Yavaş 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 görevini tamamlıyor.
İçeride koyabilirdim ama arkadaşlar yani biraz da elimiz pratikleşsin diye yerde yakaladık. Çok riskli bir işti.
Yavaş yavaş görev riskli değil mi?
Siz yapmayın arkadaşlar böyle işleri. Çok riskli. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bir dahaki kaçağımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.